Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hemen dükkandan burada aldığım şeyler var. Hemen ne açalım? Omega kutu açıyoruz. Kanal hesap sıfırdan açıyorum. 3 yazdı. Barley çıkıyor. Hesabımızda Barley çıkarıyoruz ilk savaşçı olarak. Ve sizin şansınızı bir karakter daha açıyorum. Nita çıkıyor. Şansımız arkadaşlar. Böyle güzel başlangıç oldu. 3 savaşçımız var. Şimdi Halil'i açacak. Sizin şansınıza bastık. 3 yazdı yine. Bu sefer hiç tıklayamadı. Biraz Omega açalım. Ondan sonra Star hediyesi açarız arkadaşlar. 6 yazdı. 6 yazdı. İnanılır gibi değil. 3 tane tıkladı. 3 tane savaşçı gelme ihtimali. Dynamike geliyor. Squeak geliyor. Squeak. Squeak. İnanılır gibi değil. Bir tane daha. Darryl geliyor. Squeak çok iyi oldu be abi. Squeak. Halef açıyor. Sizin şansınız arkadaşlar.
Bu sizin için.
6. Acaba kaç tane tıklatacak?
Ne?
Yanmadı henüz. Hiç yanmadı. Halef sen şanslısın. Star hediyesi de açalım mı?
Evet.
Tak tak tak. Tak tak tak. Gizemli.
Aa.
Oyuncu rozeti çıktı. Süper Ender. Ender, Ender. Gizemli. Gizemli de kaldı. Oyuncu rozeti. Ender, Ender. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Yanlışlıkla savaş kutusu açtım. Bir Omega kutu ya da Star hediyesi açalım 10 tane daha. Yanlışlıkla oldu. 10 Star hediyesi daha açıyoruz. Süper Ender. İki taneden Süper Ender. Halife ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Güzel karakterler çıkardık mı? Şu an kadar.
Evet.
100 kredi. Koltuğun açılmasına az kaldı. Hızlıca Süper Ender. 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 Süper Ender destansı. 100 kredi Colt geldi bu ara. Destansı. Colt geldi.
İyi. Yeni bir Ender Savaşı açılıyor arkadaşlar. Bunu açtık. Omega kutu aç ya da yumurta açalım 12 tane. Süper Ender destansı da kaldı. Bu ara yumurtalardan karakter çıkmıyor. Şunu söyleyeyim. Halif açtı Ender. Ben açıyorum. Süper Ender. Şey çıkıyor. Neydi bunun adı?
Şey, şey.
Unuttum. Mutasyon da doğru. Squeak'in mutasyonu. Ali yine Ender'de takıldı. Yine bir mutasyon. Koltuğu mutasyonu. Ya mutasyon çıkıp duruyor Allah aşkına. 50 saat sürüyor şu mutasyonlar. Nita'nın mutasyonu. Süper Ender destansı gizemli. Ah be, gizemli de kaldı. Bu kostüm.
Güzel
Mutasyon deme. Tamam. Mücevher. Süper Ender. Yine bir mutasyon. Shelly'nin mutasyonu. Ender'e takıldık bir daha. Yine Ender. 20 kredi. Süper Ender destansı. Bu açıldı. Yeni bir Ender savaşı açılıyor arkadaşlar. Brock açılıyor. Destansıdan. Bakalım ne çıkacak. 100 kredi. Bu da iyidir. Yine Ender kaldı. Süper Ender. 50 kredi. Bir tane büyük kutu açalım. Omega kutu açalım. Mega'ya bastım, özür dilerim. Omega'dan bakalım kaç yazdıracağız. 10 mu? 10 yazdırdık arkadaşlar. Bakalım kaç savaşçı çıkarabilecek miyiz? Ya iki tane tıkladı be. Bu niye çıkıyor? Destansı savaşçı. İlk destansımız. Poco çıkıyor bir de yanında. İyi, güzel. Omega'ya açalım.
Bu sizin şartınıza.
Bu sizin için arkadaşlar. 10. Bakalım kaç tane tıklayacak. Bir tane tıkladı. Yok, tıklamamış.
Bir tane bile.
Halefe şansın düşük be kanka. Bir mega açalım bakalım. Farklılık olsun. 5 yazdı. Bir omega daha. 10. Tıklamayacak gibi. Evet. Mega açtı bir tane. 5 yazdı.
Omega açıyoruz. Bakalım kaç yazacak şansımıza. 13. Karakter şansımız çok yüksek. 3 tane tıkladı arkadaşlar. Bir tane tik. Tik mi? Tik. Tikimiz oluyor. Carl. Güzel bir karakter. Hadi be. Jackie. Süper enderleri topladık. Şöyle hemen bir hesabımıza bakalım. Nasıl olmuş.
Time to move to the boombox groove.
Doğaç diyor. 13 savaşçımız olmuş. Çok iyi. Şuradan da ilerlememiz var arkadaşlar. Buradan efsane bir paketi açmak istiyorum. Kim çıkıyor lan? Bu kim? Ah, kardan adam tik.
Kostüm.
Ama güzel bir kostüm bu. Buradan açmayacağım. En sonuna doğru açarız. Omega açıyoruz bir tane. Bakalım karakter. 10. Karakter çıkmadı. Karakter çıkması için şu an için 10'un üzeri gelmesi lazım. 11. Bir karakter gelir mi? Buzz. Buzz çıkarıyoruz. Güzel bir karakter. Tebrik ederim Halil Efe. Arkadaşlar bu kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir de Ergin Gündoğan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da çok iyi bir kanal. 12 yazdı. Ne çıkıyor? Rosa. Bir güzel karakter, hadi be. Rico. Hep süper ender ender gidiyoruz. Şu Squeak de biraz iyi oldu ya. Değil mi?
Evet.
Bir tane daha Omega açalım. 12. Karakter gelir mi? Tıklar mı? İki tane tıkladı beni. Kim geliyor? Brock.
Time to move to the boombox groove.
Penny ile Brock'u çıkardık. Ne ara efsaneye geçti lan? Spike tamam. Omega. 10. Halefe biraz şanssız. Bir tane daha aç Halefe.
Teşekkürler.
Karakterlerin çoğunu ben çıkardım lan. Hepsini ben çıkardım. Sen bir tane baz çıkardın, başka bir şey çıkarmadın. Şunu baza mı versek Suki 2 mi? Suki 2 verelim. 11 yazdı. Karakter gelir mi dersiniz?